Ya ne diyorum ya?
Biz e, ticaret borsası olarak iki bin on üç yılında yapılan seçim neticesinde bu göreve geldik. Göreve geldiğimizde mevcut binamızın e, Malatya'ya yakışmadığını, Malatya'ya hizmet açısından eksik kaldığını ve Malatya'nın artık beş yıldızlı akredite olmuş bir ticaret borsasına kavuşması gerektiğini söylemiştik. Allah nasip etti, bir bina satın aldık ve bu binayı bugün bu hale getirdik. Bu binamız beş bin metrekare kapalı alanı olan yedi katlı bir e, bina. Burada üç yüz kişilik konferans salonu, elli kişilik eğitim salonu e, ve diğer e, birimlere hitap eden e, Katlar oluşturduk. E, ve burada biz e, daha önce vermiş olduğumuz bir saatte bir kükürt oranı neticesini bugün beş dakikada verebilecek şekilde bir akredite laboratuvar oluşturuyoruz. İnşallah yarından itibaren, yani bir Nisan iki bin on altı tarihinden itibaren bu binada Malatya'ya ve üyelerimize hizmet vereceğiz. Bu binanın Malatya iline, Türkiye'ye ve üyelerimize hayırlı olmasını, hayırlı hizmetlere nasip olmasını diliyorum.
Resmi açılış ileriki dönemde olacak sanırım.
Resmi açılışımızı önümüzdeki dönemde planlayıp, programlayıp gerekirse e, siyasilerimizi, bakanlarımızı, başbakanımızı getirebilirsek ve Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu'nu e, bir plan program yapıp e, getirip açmayı düşünüyoruz.